Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve ba'duhum a'rabe mutlakan ve fi zel hasfi eyyen gayru eyyin yaktefi. İn yustatal vaslun ve in lem yustatal fel hazfu nezrun ve ebev en yuhtezel. İn salahal baqi li vaslun mükmilin vel hasfu indahum kesirun munceli. Fi aidin muttasilin in intasab bi fi'lin ev vasfin kemen nercu yeheb. Diyor ki ve ba'duhum bazıları, yani bazı nahiv alimleri e'rabe mu'rab yapmışlar. Tabi e'raben e'rabe eyyen yani ha. Eyyü'yü mu'rab yapmışlar. Mutlakan, yani mutlak bir şekilde. Yani nasıl mutlak? Ey fil ahvalil erba'i. Dört halete de mu'rab yapmışlar. Şimdi önceki dersimizde anlattık. Dedik ki eyyün dört haleti var. Bu dört haletten bir tanesinde mebnidir. Diğer üç tanesinde ise mu'rabtır. Ama bazıları ne yapıyorlar? Diyorlar ki yok, eyyü her dört halette de mu'rabtır yani ya. Toplam dört haletinde de eyyü mu'rabtır. Evet. Ve fi ve fi ve fi zel hasfi eyyen gayru eyyin yaktafi. Ve fi zel hasfi yani o ze ism işarettir. Fi zel hasfi o hazifte o hazifte haziften kastımız yani o hani hasfu sadusula yani ya. Hani eyyünün haletlerinde bazılarının sadusula hasfe gidiyordu ya. O hazif konusunda o sadusula yani o ait o aidin o damirin hasfi konusunda eyyen yani yaktafi eyyen eyyene tabi oluyor gayru eyyin. Eyyün, eyin dışındakiler diğer geri kalan mevsuller eyyüne tabi oluyorlar. Bak ve fi zel hasfi eyyen gayru eyyin yaktafi mana yaparken şöyle yapıyoruz. Bu gayru eyyin bu gayru mübtadır. Yaktafi cümlesi ona haberdir ya. O zaman buradan mana yapıyoruz. Diyoruz ki gayru eyyin eyin dışında kalanlar yani eyyü dışında kalan diğer o mevsuller o geri kalan mevsuller onlar yaktafin tabi oluyorlar. Yaktafi eyyen. Bu eyyen o yaktafi için mef'ul bihi mukaddem olmuş. Eyyü dışında ne kadar ism mevsul varsa onlar eyyü'ye tabi oluyorlar. Hangi bakımda ona tabi oluyorlar? Fi zel hasfi. O damirin hasfi konusunda. Sadusula var ya, sadusula o damir. Onun hasfi konusunda diğerleri de eyyü'ye tabi oluyor. Yani nasıl ki eyyünün haletlerinde bazılarında sadusula hasfe gidiyordu ya damir. İşte diğer isim mevsuller onların da damiri e, hasfe gidiyor. Ama onlarda şöyle bir şart var.
İn yustatal vaslun. İn yustatal eğer e, uzun sayılırsa vaslun, o sılası var ya, o sıla eğer uzayacaksa o damiri zikretmekle, o mevsula dönen damiri zikretmekle eğer ki o sıla uzun olmuş olacaksa o zaman o damiri ne yapıyorlar? Hasfediyorlar yani ha. Ama eğer uzamayacaksa genelde hasfetmezler. Bak söylüyor. Ve in lem yustatal, eğer ki o damir, o, o, o sıla uzun olmayacaksa, uzun sayılmayacaksa o damirin zikredilmesiyle ha. Yani bir zikir damir. O damiri zikretmekle eğer o sıla uzun sayılmayacaksa normalde hasfedilmez. Ama fel hasfu, hasfedilmesi de nezrun yani ha. Yani kalilun anlamında. Hasfedilmesi de azdır. <clears throat> Evet. Zaten hepsine e, örnek vereceğiz. E, e, şerhte bütün hepsine inşallah örnek vereceğiz. Önce metni bir mana yapalım, bitirelim. Ve ebev ve ebev men etmişler. Bu nahiv alimleri men etmişler. En yuhtezel, yani en, en yuhtezele en, en yuhzefe, o damirin hasfedilmesini men etmişler. Ama ne zaman hasfedilmesi? İnsalahal baki li vaslin mukmilin. İnsalaha eğer elverişliyse el baki o geri kalan. Mesela diyelim ki damiri sen hasfettin. O damirden sonraki geri kalan eğer elverişliyse li vaslin mukmilin, yani li, li, li sılatin kamiletin anlamda. Kamil bir sıla, tam bir sıla olabiliyorsa, mesela cümledir ve zarf, car, mecrur tam, onlar olsa onlar tam bir sıla olabiliyorlar. İşte damirin hasfin, hasfinden sonra, o damir hasfinden sonra eğer ki o geri kalan tam bir e, sıla olabiliyorsa, bu tam bir sıla olmaya elverişliyse o zaman o damirin hasfini men etmişler. Demişler o damir hasfedilmez. Çünkü o geri kalan tam bir eksiksiz sıla olabiliyor. O yüzden damir hasfedemezsin. Çünkü hasfettiğin zaman acaba burada bir şey hasfedilmiş mi, edilmemiş mi? E, bilinmiyor yani ya. O yüzden o mevsula dönecek damir eğer ki hasfedildiği zaman geri kalan e, tam bir sıla olma elverişliyse o damirin hasfi caiz değildir. Nahvi alimleri onu men etmişler. Ebev yani mena'u e, e, hasfet damir yani. O damirin hasfini men etmişler. Vel hasfu indehum kesirun munceli fi aidin muttasilin in intasab. Vel hasfu, o damirin hasfedilmesi, yani hasfu damiri, o mevsula dönen damir var ya, o mevsula dönen damirin hasfedilmesi indehum nahiv alimlerine göre kesirun, onlara göre çoktur. Yani damir hasfediliyor yani ha.
Damir hasfediliyor. Bu damir e, hasfediliyor çokça. O bir de bu vel hasfu indehum kesirun o munceli ve muncelindir normalde muncelin. Artık vezin için o ya hasfedilmemiş. Münceli yani yani ma'rufun anlamında ve biliniyor. Nerede biliniyor o damirin hasfi? Fi aidin muttasilin, damiri muttasillerde. Ama o damir muttasıl şartı odur ki in intasab. Eğer ne olsa damiri muttasili, damir mansubi muttasıl olsa, o damir muttasılımız eğer mansup olsa o zaman o damirin hasfi, mansup muttasılın damir hasfi onlar yanında çoktur. Yani demek ki demek ki sıla, o sıladan mevsula bir damir dönüyor ya, o damir eğer mansubi muttasıl olursa o damirin hasfi çoktur. O damir muttasıl olacak. Bir de muttasıl damir şartı inintasabe, eğer mansupsa bi fi'lin, ya fiil ile mansupsa ev vasfin ve de müştak ile. Burada müştaktan kastımız yani ismi faal. Bununla mansup ise. Mesela ne gibi? Kemen nercu yeheb. Men ellezî nercu nercuhu. Bak orada hu damiri hasfe gitmiştir ha. Çünkü mansup muttasıldır. Yani ellezî nercuhu, yani hani hibe bağış yapmayı istediğimiz kişiler yeheb, onlar bağış yapar, hibe eder yani ha. İşte bak burada nercuhu uhu hasfe gitmiştir. Evet, şimdi e, beyti böyle mana yaptık. Şerhine geçelim. Diyor ki yani enne ba'del arabi, hani dedi ve ba'duhum a'rabe mutlakan. Yani enne ba'del arabi, bazı Araplar a'rabe eyyen, eyyeni ne yapmışlar? Mu'rab yapmışlar mutlakan, mutlak bir şekilde. Nasıl mutlak bir şekilde? Yani dört haletin hepsinde ha. Hani normalde önceki dersimizde işledik. Dördüncü halette mebnidir ya. O dördüncü halet neydi? Eyyun idafe ediliyor. Sad-ı sulası hasfe gidiyor. O halette mebnidir demiştik. Ama bazıları diyor yok, mutlak bir şekilde mu'rabtır yani mutlak bir şekilde. Mesela nasıl mutlak? Ey ve in udifet, her ne kadar idafe edilse de ve huzife sadu sılatiha, sadu sılası hasfe gitmiş olsa da, yani dördüncü halet. O mebni olduğu halet orada bile mu'rabtır yani demişler ha. Feyekul mesela o bazı Arap diyor ki yu'cibuni eyyuhum kaimun bak. Rafali bak dame. Ve raytu eyyehum kaimun bak. Normalde mebni olsaydı yine eyyu olacaktı. Ama bunlar böyle diyorlar. Eyyehum, raytu eyyehum mef'ul olduğu için mansup yapmışlar. Ve marat bi eyyihim kaimun. Yani bak onlar şey yapıyorlar. Mu'rab yapıyorlar dördüncü halette de.
Ve kad kuriye, hatta okunmuş o, o ayet var ya, ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيعَةٍ اَيَّهُمْ اَشَدُّ. Cumhurun okuyuşu eyyuhumdur. Mebni damma üzerine mahallel mansuptur. Çünkü lenenzi'anne için mef'uldu. Ama bazı kıraatlara göre eyyehum direkt lenenzi'anne için mef'ul yapmış. Nasb okunmuş bin nasbi. E, nasb olarak okunmuş. Ama bu kıraat şazdır. Ve ruviye, bir de o şiir var yani fesellim ala eyyim efdalu. Beni Malik'in e, Beni Malik'in Malik olana uğradığında onların en efdalına selam ver diye o şiir vardı ya. İşte o da fesellim ala eyyuhum efdaluydu o şiir. Ama ala eyyihim efdalu böyle de rivayet edilmiş yani bilceri eyyihim. Yani dördüncü halettir. E, idafe edilmiş. Sadusra mahzuftur. Not mebni olması gereken bak burada muarab olarak gelmiş. İşte e, bu da o e, bazı araba göredir ha. Evet. Ve eşara bi kavlihi ve fi zel hasfi. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.